Kaviyet cemaatul müslimin. Müslümanların cemaati güçlendi. Kaviyet, güçlendi. Ve zâde adeduhum, sayıları arttı. Zade, arttı. Fe ezinallahu lehum, Allah onlara izin verdi. Bil kıtal, savaşmalarına. Allah onların savaşmasına izin verdi. Fekâne minhum, onların da tepkisi şöyle oldu. Bu izin veya emir karşısında ettekaddum, ileri geçmek, ön saflara atılmak. Ve tesabuk ve yarışmak. Lil cihad, cihad için. Cihad için ön saflara koşmak, cihad için yarışmak oldu tepkileri bu emir karşısında. وَلَمَّا eradu, eradu istediler. Lemma eradu istediklerinde. İ'tirada kafileti Kureyş. Kureyş kervanının önünü kesmeyi istedikleri zaman i'tirad önüne çıkmak. Kabelehum el müşrikûne bil harp. Müşrikler, müşrikler onları savaşla karşıladı. Festeşara istişare etti. Fikir alışverişinde bulundu. Festeşara Resulullah ashabehu. Resulullah aleyhisselam sahabeleriyle fikir alışverişinde bulundu, istişare yaptı. Fekânet neticetul istişareti, istişarenin sonucu el ittifaka, ittifak oldu. Şu konuda bir ittifak, alel harp, savaşma konusunda ittifak oldu. Yani herkes savaşmak konusunda söz birliği etti. Fekânet oldu Gazvetu Bedir. Bedir gazvesi meydana geldi, oldu. Ve kâne fîhâ, bu savaşta, ve kâne fîhâ, ha ile kastedilen Bedir gazvesi. Bedir gazvesinde intisarul hak alel batıl. Hak batıla üstün geldi, galip geldi. Hak batılı yendi. Şu tabloda fiiller verilmiş, mastarları isteniyor. Örnek de yapmış. İ'terada fiilinin mastarı i'tirad. Ses düzenine dikkat edin. Diğer benzer yapılı fiilleri şu mastarın ses düzenine göre yapacaksınız. İctenebe, şuna benzeterek yapalım. İctinab. İngamera, ingimar. Bakın şu ses düzenini taklit ediyoruz. İ'tirad, ictinab, ingimar. Peki nasıl mastar yapılmış? Son harften önce bir tane elif getirilmiş. Fiildeki türetme harflerinden biri olan T harfi kesrelenmiş. Bu şekilde mastar yapılmış. Aynı şeyi bunlara yapacağız. Bakın şurada da aynı şey. T harfini kesreleyeceğiz. Sondan bir önceki harfe de elif getireceğiz. İctinab.
İngimar. Burada ise yapacağımız tek şey sondan bir önceki harfin sesini u yapmak, dammelemek. Tekaddeme mazi fiil. Tekaddüm onun mastarı. Taalleme taallüm. Bakın sondan bir önceki harfi damme yaptık. Tekatele tekatul. Burada bize iftial ve tefaul kalıplarının mastarı nasıl yapılır onu anlattı. Şurada boşlukları doldurmamız isteniyor. Gazvetul Handak, Hendek Gazvesi Savaşı, Evvel Ahzab, diğer adı da Ahzab Savaşı, min ehemme gazavatir Rasul sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü'nün en önemli gazvelerinden biridir. Min ehemmi, en önemlilerindendir. Fakat hasaral müşrikune, müşrikler kuşatma altına almıştı. Hasara kuşatmak. El müslimine, Müslümanları. Müşrikler Müslümanları kuşatmışlardı. Fil Medinetil Münevvere, Medine'de, Medine-i Münevvere'de Müslümanları kuşatma altına aldılar. Vettefekû ma'al Yahud. Vettefekû ittifak ettiler Yahudilerle fi dahilil Medine. Medine içindeki Yahudilerle. Yani Medine'de yaşayan Yahudilerle anlaşma yaptılar, ittifak kurdular müşrikler. Bu tabii ki Yahudilerin bir ihanetiydi Allah Resulüne. Alel intihai, ittifak ettikleri konu şu, alel intiha. Uzlaşılan konunun başına ala getirilir. İntiha sonlandırmak. Min davetin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü'nün davetini sonlandırmak üzere ittifak kurdular. Kimlerle? Medine'de yaşayan Yahudilerle. Şurada savaşlar verilmiş, şurada da savaşların yapıldığı tarihler. Doğru eşleştirmeyi yapın diyor. Örnek vermiş. Vakaat, vaki oldu, gerçekleşti. Gazvetu Bedir, Bedir gazvesi fissenete thaniye lil hicre, hicretin ikinci senesinde vaki oldu, meydana geldi. Şu cümle kuruluşunu öğrenmeniz isteniyor burada. Vakaat fissenete thaniye lil hicre, hicretin ikinci senesi. Uhud Savaşı'nı yapalım. Vakaat gazvetu Uhud fisseneti thalithe lil hicre. Hicretin üçüncü senesinde meydana geldi. Vakaat gazvetu Handak, el Handak, Hendek Savaşı Fissenetil hamiseti lil hicre. Hicretin beşinci yılında meydana geldi. Vakaat gazvetu zat-ı rika' Zat-ı Rika gazvesi ise fisseneti rabiati lil hicre. Hicretin dördüncü yılında gerçekleşti, meydana geldi. Şu kelimeleri resimlerin altına koyacağız. İctinab, uzak durma. İctinab bir mastar. Uzak durmak anlamında, çekinmek anlamında. İnhezeme bir mazi fiil, mağlup olmak anlamında. İnkesara kırıldı anlamında mazi fiil. Ettasabuk bir mastar, yarışmak. İnkesara ezzucacu, cam kırıldı. İnkesara fiili var. Onu buraya koyabiliriz. İnhezeme sahibul hizamil asfar. Hizam kemer. Sarı kemerli kişi inhezeme, mağlup oldu diyor. Fazel hisan, faze kazandı. El ebyad, beyaz at kazandı. Fit tesabuk, yarışta. Esselametu fi ictinabil eşya el hatira. Hatira tehlikeli demek. Esselametu güvenlik. Fi işnabil eşya el hatira, tehlikeli şeylerden uzak durmaktadır.